Merhaba, sanat ve tasarımla ilgili içeriklerin olduğu kanala hoş geldiniz. İsmim Rezzan. Bu haftanın videosunda Squarespace web sitesini kullanarak nasıl kendi web sitesini, web sitenizi oluşturabilirsiniz onu anlatacağım. Bu çok uzun bir video olmasını istemediğim için bunu birkaç video serisi olarak yapmayı düşünüyorum. Bu video serisinin içerisinde sitenin altyapısını kurma, daha sonra satış sayfasını oluşturma, eğer isterseniz bunu diğer sosyal medya ve arama motorlarına bağlama süreci, Google'daki arama optimizasyonu, e-mailing, altyapı analitikleri okuma ve anlama gibi birkaç kısımda bu videoları oluşturacağım. İlginizi çeken özel, spesifik bir konu varsa bunu da lütfen yorumlara ekleyebilirsiniz. Aynı zamanda bu kanalı seviyorsanız ve büyümesini istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bu kanala oldukça emek veriyorum. beşinci yılımızı doldurduk. Şu an aslında benim atölyemdeyiz. Burası benim atölyem. Genelde videoları diğer açıdan görüyorsunuz ama bugün ışık çok iyi ve böyle çekmek istedim. Aynı zamanda hem de bu kısmı görmüş olursunuz. Yakın zamanda bir video turu ile atölyeyi de size göstereceğim. Artık iyice yerleştim. Hatta güzel bir açılış etkinliği yaptık. Kısaca web sitesi oluştururken web sitesinin ne gibi bir amaca yönelik olabileceği ya da web sitesi oluşturduktan sonra bunu nasıl kullanabileceğiniz ondan bahsetmek istiyorum. İlk olarak eğer yeni öğrenciyseniz, eğer mezun olma sürecindeyseniz ya da mezun olup hala şu an iş arıyorsanız, bulunduğunuz işi değiştirmek istiyorsanız web sitesi bunun için çok güzel bir araç. Web sitesini aynı zamanda tez araştırmanız ya da yazdığınız bir blog sayfası veya insanlarla paylaşmak, yayın için kullanmak da istiyorsanız bu şekilde de kullanabilirsiniz. Veya bir firmanız var, o firmanın büyümesini istiyorsunuz, satışınızı arttırmak istiyorsunuz. Böylelikle web sitenizin satış platformu da olabilir. Squarespace bunu sağlıyor. Bu arada bu sponsorlu bir video değil. Ben öncesinde Wix kullanıyordum ama Wix'teki bazı problemlerden dolayı Squarespace'e geçmeye karar verdim. Squarespace'in mobil ekrandaki etkileşim sürecinin biraz daha iyi olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda da entegrasyonları bence biraz daha başarılı. Entegrasyondan kastım sosyal medyadaki satış platformlarına bağlanması, kendi satış sitesinin oluşturulması, e-mail oluşturma ve bu newsletter'ları, bültenleri paylaşabilme, analitikleri takip etme, genel olarak sitenin kullanıcı arayüzü ve o arayüzünün kullanım kolaylığı diye özetleyebilirim. Bir web sitesi oluştururken bence en önemli olan kısımlardan biri web sitesinin ismini satın almak, domain satın almak. Bu domainin tabii ki başka markalarla ya da başka var olan isimlerle çakışmadığından emin olmak. Bunu böyle kısa bir arama ve araştırmayla bulabilirsiniz. Ama aldığınız ismin başka bir isim tescillenmiş isimle çakışmadığından emin olmak gerekiyor. Çünkü hani bu kadar emek verdikten sonra insanlar web sitenizi ziyaret ederken yanlışlıkla başka bir siteye gitmelerini istemezsiniz. İkinci olarak domaini satın aldıktan sonra sitenin genel altyapısını oluşturmak. Yani yapacağınız bir portfolyo sitesi mi, satış odaklı bir şey mi, yoksa yaptığınız araştırma ve yazıları paylaşmak için mi? O amacı sitenin içeriğine yazmak ve onun daha böyle resmi, kurumsal bir şekilde oluştuğunu karşı tarafta gelen ziyaretçilere doğru bir şekilde iletebilmek. Üçüncüsü de tabii ki arama motorlarında siteniz arandığında çıkan anahtar kelimeler. Bunu arama ve Search Engine Optimization, yani Google'daki arama optimizasyonunda biraz daha detaylı anlatacağım ama insanlar sizin mesela isminizi yazdığınızda ya da firmin, firmanın ismini yazdığında Google'da ya da herhangi bir arama motorunda hızlı indekslenmesi, üst yerlerde çıkması, kolay bulunması her zaman sizin için bir avantaj olacaktır. O yüzden bunu indeksleyen arama motorlarını, özellikle Google ama Yandex ve diğer motorlara da iyi bir şekilde indekslendiğinden emin olmanız lazım. Ve bunu da yine sitenin altyapısını kurarken kayıt esnasında yapabilirsiniz. Ve tabii ki sitenin gerçekçiliğini kanıtlamak için bir bot olmadığını ya da yapay zeka aracılığıyla oluşturulmuş böyle sanal bir şey olmadığını göstermek açısından gerçek bir iş adresi kaydı göstermek, gerçek bir firma kaydı göstermek, bunu sosyal medya hesaplarıyla linkleyerek onun gerçekçiliğini destekleyecek diğer kaynakları da göstermek önemli diye düşünüyorum. Sitenin ilk kuruluş aşamasında önemli olan kısımlar bunlar. Sonrasında ise buna birazcık emek vereceksiniz. İster istemez web sitesi tasarlamak ve hazırlamak vakit alan bir şey. Var olan yedi yıllık web sitemi yeni Squarespace'e taşımam üç hafta gibi sürdü ki ben hızlı çalışan bir insanım ama yine de vakit aldı ve halen tamamlanmamış böyle ufak tefek kısımlar var. Linklerde bazen karışıklıklar olabiliyor. Onları böyle yavaş yavaş düzeltiyorum. Siteye koyacağınız içeriklerin elinizde hazır olması. Bu içerikler neler? Resimler, videolar, yazılar ve bunu destekleyecek başka diyagram ya da önemli bilgiler, referans linkleri varsa onlar. Onların hepsini belki bir başka Word dokümanında hazırlayabilirsiniz. Yazıların kesinlikle imla kontrolü olduğuna kontrol etmenizi öneririm. Eğer iki dil bir site yapıyorsanız Squarespace'de Türkçe, İngilizce yapabiliyorsunuz ama benim size göstereceğim şu an tek dilde olanı ve İngilizce olanını göstereceğim. İngilizce ve Türkçe yapmak istiyorsanız o zaman iki dilde yapabilirsiniz sitenizi ve orada bir dil değiştirme butonu ekleyerek sitenin iki dil çalışmasını sağlayabilirsiniz. Size Squarespace'deki ekran paylaşımını gösteriyorum.
Şimdi Squarespace'in ana sayfasındayım ve daha önce kurulu bir web sitem var. Onu buradan da görebiliriz.
Bu sefer yeni bir web sitesi yapacağım ve siz de böyle başlangıç noktasından nasıl ilerlediğimi görebileceksiniz. Squarespace'in öncelikle bir sürü şablonu var ve bu şablonlardan ihtiyacınıza göre seçip filtreleyebiliyorsunuz. Mesela portfolyo diye seçtiğinizde portfolyoya uygun şablonlar karşınıza çıkıyor ve bunları istediğiniz gibi sonra düzenleyebiliyorsunuz. Bir diğer özelliği ise yapay zeka ile web sitesi oluşturma ve ben genellikle bunun izlediği, bunun gösterdiği yoldan ilerledim ve design diyorum. Buradan devam ediyorum. Ee, ve buraya eklemek istediğiniz mesela dersler olabilir, videolar olabilir, satış olabilir, yaptığınız projeleri göstermek olabilir ve bunun gibi birkaç özelliği seçip buradan devam ediyorum. Ve şimdi bana yapay zeka ile bir şablon oluşturuyor ihtiyaçlarıma yönelik. Ve mesela şu an kardeş firmamız Coastal Tales'ın sitesini oluşturalım. Kimliği olarak da professional, daha böyle neşeli, arkadaş canlısı, sophisticated, bold ve tıklayarak böyle farklı özellikleri de görebilirsiniz. Professional tutmayı tercih ediyorum. Buradan devam edeceğim. Buraya intro sayfası, ürün sayfası, belki de hakkında sayfası ve en sonda sitenin alt kısmını ekleyebilirsiniz. Dükkan ekleyebilirsiniz ki bence eklemek mantıklı. Eğer Shopify ya da birlikte çalıştığınız başka bir platform varsa onları da eşleştirebiliyorsunuz daha sonra. Ve buradan da renk temalarını seçebilirsiniz. Bu renk temalarından daha sonra kişiselleştirme de yapabiliyorsunuz. Ve marka kimliğinize göre bir renk skalası seçebiliyorsunuz. Ben böyle daha düz renkler seçeceğim mavi tonlarında ve sonra bunları birazcık değiştireceğim. Burada da font seçenekleri var. Bu fontların e, ilaveten kendi fontunuzda eğer kullanım lisansınız varsa, kullanım izniniz varsa ekleyebilirsiniz. Ben marka kimliğine uygun olması için böyle Libre Almarai diye bir font var. Onu seçeceğim. Daha sonra bunu değiştireceğim. Şimdi siteyi bana oluşturuyor. Bu zaten bence yolu yarılamak. Burada yan panelden görmeniz gereken önemli kısımları görebiliyorsunuz. Pages. Burada ekleyeceğiniz sayfalar var. Onları kişiselleştirip içine görselleri ekleyebiliyorsunuz. Servis kısmında verdiğiniz hizmetler, mesela bir tasarım firmasıysanız tasarım danışmanlığı, portfolyo desteği ya da tasarım desteği olabilir. Hakkında sayfası ve iletişim sayfası ve böyle otomatik bir formda ekleyebiliyor ve alt kısma da bilgilerinizi ekleyebiliyorsunuz. Henüz şu an eşleştirilmemiş olan ana sayfa, bunu da daha sonra aktif hale getirip ana sayfa, giriş sayfası yapabilirsiniz. Bunlara ilaveten sitede bence ilk yapılması gereken birkaç önemli konudan birisi bu renkleri kişiselleştirmek. Çünkü bunu en başta yaptıktan sonra bunu her yere uygulayabiliyor.
Mesela burada renkleri customize deyip başka renkler seçebilirsiniz. Edit palette yerine biraz daha başka renkler istiyorsanız o renkleri de seçebilirsiniz. Eğer marka renkleriniz varsa onu direkt buraya hex kodu olarak da kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Photoshop'taki renk kutusundan o kodu bulup sitenin renklerini biraz daha kişiselleştirebilirsiniz ya da size uyumlu olanları da veriyor. Fontu eklemek gerekiyor ama font kısmını size daha ileri aşamada göstereceğim çünkü kod eklemeniz gerekiyor. Bunu sadece kaydediyorum ki bu özelliklerle devam etsin. Şu an bu site aktif değil. İnternette görmek mümkün değil ama bunu daha sonra aktif hale de getireceğiz. Product Services'de belli altyapıları oluşturmak, ürünlerin kodlarını eklemek, stok sayılarını eklemek, bunları da daha sonra size göstereceğim. Diğer site ayarları var. Email campaigns, contacts, yani sizin formunuza kayıt olan ve o kayıt formundan e-mail ve bülten gönderebileceğiniz kişiler. Bir de diğer önemli konu tabii ki sitenin kendi özellikleri. Şu an dediğim gibi site açık değil. O yüzden private özelliğini görüyoruz. Ee, yayınlamak isterseniz bir ücret ödeyip onu public hale getirip publish edebilirsiniz. Domains ve emails. Buradan bağlamak istediğiniz bir domaine satın aldığınız varsa oraya bağlayabilirsiniz ya da böyle bir hazır domaini kullanabilirsiniz ama bunu bulması ve insanların erişmesi zor olacaktır. Google Workspace ile işbirliği içerisinde Google e-mailinizi, iş e-mailinizi de bağlayabilirsiniz. Başka kullanıcı panelleri var. Bunları tek tek girip bakmanızı öneririm ve böylelikle siteyle de biraz nasıl bir arayüz olduğunu görmüş olursunuz. Bir diğeri Developer Tools'un içerisinde burada eklenebilecek belli özellikler. Bunlara da bakmanızı kesinlikle öneririm. Ama bunları biraz daha ilerleyen aşamalarda da göstermekten mutlu olurum. Bir de brand kısmı var, yani marka kısmınız. Bunu eğer isterseniz kendisi yaratıyor ama siz buraya kendi marka kimliğinizle ilgili e, birkaç anahtar kelime, Coastal Tales is a accessory brand gibi mesela. Ve size böyle imla kontrolü de yapıyor olması büyük bir kolaylık sağlıyor. Ve buradan size hazır bir metin de oluşturabilir ama genelde yapay zeka ile yazılan metinler çok kolay anlaşıldığı için bu metni bence kişiselleştirebilirsiniz ve daha size özel hale getirebilirsiniz. Her şekilde bunu save diyorum şimdilik ve buradan çıkıyorum. Şimdi sitenin geri başlangıç kısmına dönüyorum ve burada bana yapılması gereken aşamaları da söylüyor. Bunları, bu aksiyonları gerçekleştirerek de sitenizi geliştirmeye devam edebilirsiniz. En basit sayfadan başlayalım. About sayfasından ve buraya nasıl görsel yazı ekleyebilirsiniz, onları da kısaca göstereyim. Buradan edit kısmına gidiyoruz ve mesela buradaki bütün metinleri kişiselleştirebilirsiniz. About mesela paragraf iki değil, böyle heading ikiye alıp Buraya metinler ekleyebilirsiniz. Buraya metni ekledikten sonra buradaki kısımları da değiştirebilirsiniz ya da add block deyip mesela resim ekleyebilirsiniz. Bu resmi istediğiniz gibi burada hizalayabilirsiniz. Instagram sayfanızı linkleyebilirsiniz. Video ekleyebilirsiniz ve böyle bir sürü farklı özellik bulunuyor. Add section'da da burada başka hazır tab şablonlardan mesela galeri ekleyebilirsiniz. Portfolios kısmına gidelim mesela ve böyle tamamen bir galeri sayfası da ekleyip daha sonra buradaki boşlukları ayarlayabilirsiniz. Ya da bunu tamamen aşağı kaydırmak istiyorsanız böyle yerlerini de değiştirebilirsiniz. Ama ara ara kaydetmeyi unutmayın. Her ne kadar kendisi otomatik kaydetse de kaydetmek arada iyi oluyor. Bir de ayarlardan burada sayfaların isimlerinin doğru olduğunu kontrol etmek önemli. İsterseniz bu sayfayı aktif hale getirip ya da kapatabilirsiniz ya da şifre koyabilirsiniz. Aynı sayfayı kopyalayıp yapıştıracaksanız buradaki isimlerin tekrarlamadıklarına kontrol edin derim. Çünkü hani iki defa about sayfası olması kafa karıştırıcı olacaktır mesela. Burada başka header ve footer'ları gösterme, S E O. Bu önemli bir kısım ama buna daha sonraki videolarda geleceğim. Bu Google'da arama yaptığınızda arama motoru optimizasyonu olarak geçiyor ve aslında sitenizin yüksek sıralarda endekslenmesi, gösterilmesi ve insanların siteyi kolay bulması, anahtar kelimelerle size ulaşması için önemli bir özellik. Ve buraya sosyal medyada paylaşacağınız görseli ekleyebilirsiniz. Bunlar yine S E O için iyi. Ve Advanced'de de kod ekleyip belki burayı daha da ileri seviyeye taşıyabilirsiniz. Yine kaydediyorum. Şu an siteyi mesela böyle bir ön izleme olarak görebilirim. Etkileşimi nasıl oluyor incelemek için ve aynı zamanda nasıl işliyor. Ve bir sonraki videoda da size ürün ekleme, ürünlerin stoklarını oluşturma gibi diğer özellikleri de göstereceğim.
Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım web siteniz güzel, keyifli bir şekilde başlar. Eğer yaptığınız siteler olursa lütfen aşağı yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ben de bakıp bunlara yorum yapmak isterim. Ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel bir hafta diliyorum.